Önce sosyal medyayla ilgilenmediğim için Rabbime şükrediyorum. Bir, bir. E, ikincisi ben şu yapacağım konuşmayı yanılmıyorsam herhalde onuncu kez tekrar ediyorum ama tekrar etmemde fayda var. Çünkü anlaşılmıyor. Fatih Tekke ve ekibi buraya taraftarımızın isteğiyle gelmiştir. Ve son belki son yılların en zor döneminde, kaoslu döneminde gelmiştir. Taraftarımız nasıl gel dediyse bugün gönüllü olarak yedi yirmi dört çalışan biz ve ekibimiz bugün taraftarımız istemediği anda tekrar buradan gidecektir. Bu yarın da olabilir, on gün sonra da olabilir, yüz gün sonra da olur. Ben umuyorum ki inşallah on yıl olur ama <laughs> burada böyle, bu çok gerçek gibi gözükmüyor. Dolayısıyla benim Trabzonspor'dan istifa edeceğim gibi bir durum söz konusu değil. Biz burada e, varımızda yoğumuzda gönüllü aynı taraftarlarımızın baktığı şekilde işimize devam ediyoruz.
Hocam.